Merhaba değerli arkadaşlar. Ortaokul Matematik'te kazananların adresi i m t hoca nokta com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere devirli ondalık gösterimler konusunu izah etmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, devirli ondalık gösterimler dediğimizde ondalık kısmındaki sayılar sürekli tekrar ediyorsa bu tür gösterimlere biz devirli ondalık gösterimler diyoruz. Ondalık kısmındaki sayılar nasıl sürekli tekrar ediyor arkadaşlar? Bakın burada sıfır virgül sekiz üç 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 şeklinde devam etmiş. Şurada dört virgül üç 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 şeklinde devam etmiş. sıfır virgül yirmi bir yirmi bir yirmi bir şeklinde devam etmiş. Bu şekilde arkadaşlar tekrar eden rakam veya rakamların üzerine biz çizgi çekiyoruz. Yani şurada sıfır virgül sekiz üç üç üçü arkadaşlar sıfır virgül sekiz tekrar ediyor mu? Etmiyor. E, eden ne arkadaşlar? üç. üçün üzerine bir çizgi çekiyoruz. Yaptığımız olay bu. Tekrar eden sayı devreden sayının üzerine çizgi çekiyoruz. Burada mesela arkadaşlar dört virgül, burası devretmiyor tabii, tam kısımda devretme yok. Ondalık kısımda bakın hep üçler devretmiş. E, üçler devrettiği için üçün üzerine çizgi çekmemiz arkadaşlar yeterlidir. sıfır virgül yirmi bir yirmi bir yirmi bir diye gidiyor. Arkadaşlar sıfır virgül yirmi biri yazarsınız. Bakın yirmi birler tekrar ettiği için ne demeniz gerekiyor arkadaşlar? Burada yirmi bir devirlidir demeniz gerekiyor. üç virgül yüz yirmi beş yüz yirmi beş yüz yirmi beş. Arkadaşlar burada ne tekrar ediyor? yüz yirmi beş tekrar ediyor. O zaman üçü yazarsınız, virgülünüzü koyarsınız. üç virgül yüz yirmi beş yüz yirmi beşin üzerine çizgiyi çektiğinizde bunu okurken üç virgül devirli yüz yirmi beş diyebilirsiniz. on yedi bölü on iki kesrini ondalık gösterim olarak yazınız demiş. Değerli arkadaşlar on yedi bölü on iki kesrini ondalık gösterim olarak yazmak öyle sanıldığı kadar kolay değil. Neden? Çünkü arkadaşlar bunun paydasını siz ondalık gösterim olarak yazmak istiyorsanız paydası ne olması gerekiyordu hatırlarsanız? on, yüz ya da bin haline getirebilmesi lazım. Getirebiliyor musunuz arkadaşlar? Sadeleştirme yapın, genişletme yapın. Getirmeniz çok zor. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapacağınız olay şu. on yedi bölü on ikiye arkadaşlar bu. on yediyi on ikiye gerçekten bölüyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken en önemli nokta burada bu. on yediyi on ikiye bölüyorsunuz. Bildiğiniz bölme yani. on yedinin içinde arkadaşlar on iki kaç defa var? Bir defa var. on yedide on iki bir defa var. on iki çarpı bir on iki. on yediden on ikiyi çıkarttım arkadaşlar. Bakın ne elde ediyorum? beş. Kalanını elde ediyorum. Pekala beşin içinde on iki var mı? Yok. Arkadaşlar beşin içinde on iki yok ama beşin yanına biz ne yapabiliriz? bir sıfır ekleyebiliriz ve buraya bir virgül koyabiliriz. Hatırlarsanız ondalık gösterimlere girişte bunu izah etmiştim sizlere. Arkadaşlar ellinin içinde on iki kaç defa var? Bakıyorum on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Evet dört defa var arkadaşlar gerçekten. Bakın dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. kırk sekiz. Bakın değerli arkadaşlar elliden kırk sekiz çıkardık. Ne kaldı? iki kaldı. Buraya bir sıfır ekleyebilirim yine arkadaşlar. yirminin içinde on iki kaç defa var? bir defa var arkadaşlar. on iki çarpı bir on iki. yirmiden on iki çıktı arkadaşlar. Kaç kaldı? sekiz kaldı. Yine bir sıfır ekleyebilirim arkadaşlar. seksenin içinde on iki kaç defa var arkadaşlar?
altı kere vardır diyebilir miyiz? Deneyelim. altı kere iki on iki. altı kere bir altı. Bir de elde yetmiş iki. Bakın arkadaşlar seksenden yetmiş iki çıktı. Kaç kaldı? sekiz kaldı. Yine ne yapıyorum? bir sıfır ekliyorum. seksenin içinde on iki altı defa var. altı kere on iki yetmiş iki. seksenden on iki yetmiş iki çıkardım. Yine kalan ne arkadaşlar? sekiz. Bu böyle arkadaşlar devam eder gider. Yani burada ne devrediyor arkadaşlar? altılar devrediyor. altılar devrettiği için biz burada şunu alıyoruz. Şöyle diyoruz. bir virgül kırk bir. Bu normal yazılması gereken kısım. E, altıyı nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Onu da üzerine çizgi çekeceksiniz arkadaşlar. Bu ne anlama gelir? Bu altıdan arkadaşlar devam edip gitmekte. Bir sürü altı var demektedir arkadaşlar burada. Yani bir virgül kırk birden sonra isterseniz siz bunu bir virgül kırk bir, altı, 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 altı diye böyle devam edip götürebilirsiniz arkadaşlar. on altıyı alıyorum arkadaşlar. on bire böleceğim. on altının içinde on bir kaç defa var? bir defa var. bir kere on bir, on bir. on altıdan on bir çıktı arkadaşlar. beş. Arkadaşlar şimdi beşin içinde on bir yok. Ne yapacağız? Bir sıfır ekleyeceğiz. Bir virgül koyacağız arkadaşlar. Buna alışın artık. ellinin içinde on bir arkadaşlar dört kere var. dört kere on bir arkadaşlar ne yapıyor? kırk dört yapıyor. elliden kırk dört çıkardık. Kaç kaldı arkadaşlar? altı. Yine bir sıfır ekleyebilirim arkadaşlar. Buraya bir sıfır ekleyiniz artık tekrar buraya virgül koymanıza gerek yok. Çünkü neden? yüzde birler basamağına geldiniz. Onun için yani zaten sayı küçülmeye başladı. altmışın içinde on bir arkadaşlar beş defa var. beş kere on bir elli beş arkadaşlar. Burada kalan ne arkadaşlar? beş. Buraya ne ekliyorum arkadaşlar? bir sıfır ekliyorum. ellinin içinde on bir kaç defa var arkadaşlar? dört defa var. dört kere on bir kırk dört. Burada arkadaşlar altı kaldı. altmışın içinde arkadaşlar on bir kaç defa var arkadaşlar? beş kere var. beş kere on bir elli beş. Arkadaşlar aslında burada biz ne olduğunu bulduk. kırk beş kırk beş diye devam edip gidecek arkadaşlar. Onun için burada bunu uzatmaya gerek yok. Bu kırk beş kırk beş diye devam edecek. Yani siz on altı bölü on bir kesrini arkadaşlar bir virgül kırk beş devirli sayısıyla kırk beşin üzerine kırk beşler devam edip gittiği için arkadaşlar kırk beşin üzerine devir çizgisi çekmeniz yeterlidir. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizi burada noktalıyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.